Süremedi arabayı. Öldük.
Oğlum sen dağcı mısın? Ne çıkıyor buraya? Yoldan gitsene manyak.
Ya şeye gidiyorum ben ya o bölgeye.
Heh, kalsın. <laughs>
Dur dur düzelteceğim. El bomba var. Bekle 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 bekle.
Nuri kaç. Nuri Allah'ını seviyorsan kaç.
Bak.
Bak bak şimdi bak. Araba <laughs> patlayacak.
Bak seyret, araba düzelecek bak.
Araba patlayacak bak.
Onun
Bayağı da güzeldi ha.
<laughs> Bak.
kanka bu düzelir.
Arabada duman çıkıyor. Kaç kaç.
Gel buraya ya.
Yanıma bak yanıma.
Bak.
Tahsin arabayı bunlar.
Aynen. Dur dayı beni al. İçeceğim yok ya. Koş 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 çabuk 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 çok hızlı gidelim. Bir de bana diyor ya, bir de bana diyor ya. Ya bana diyor ya. Ya. Ya abi bana diyor, arabayı dik yaptırdı ya.
Ağaç da bak bak dal girmiş abi, bak dal girmiş, yemin ederim dal girmiş.
Ya abi bak, hayır bana laf yapıyor dayım, şuna bakar mısın Allah için? Bunu bir insan nasıl denk getirebilir?
Soru başar.
Misteğine böyle bir giriş yok.
Ama sonra çok bir ses geldi. Patates, soğan. Ezilme sesi geldi. Aa bak bak şurada var, şurada var.
Ha, sesi var.
Adam var. Adam var.
Dur.
Vallahi üst katta gördüm.
Hayır.
Patladı.
Bir kafa gördüm ama.
Bomba atayım mı?
Hayır atma Allah için atma.
Aman abi aman aman.
Molotof var ama.
Ne zaman atarsan bir şeyler oluyor.
Nerede ses? Hani?
Oğlum adam vardı.
Ses yok.
Görünce kaçtı tabi, arabayı görünce 3 kişi. İşte gitmiyor abi. Bende de kaç kere şey yaptım.
Yemin ediyorum ben.
Lan bir yerden yedim.
Arkadan yemişindir. <laughs>
<laughs> Tabiri çok güzel değil mi? Arkadan.
Hadi lan.
Ya oğlum dur şimdi.
Nuri arkadan yedin kardeşim.
Kanka dur dur. Elim ayağım titriyor, dur.
Tamam. Bak Cengiz abi. Bak.
Türk düğmesine bastım diye aklım çıktı.
Allah ölü. Ne oldu?
Araba gitti.
Lan ne oldu?
Patlar o patlar. Ya biz bir kere patladık abi. İnin aşağı o öyle olunca ya.
Ara.
Bin bin tamam. Devam devam.
Hayır.
Drop'a kadar götürsün.
Hayır bu araba.
Drop'a kadar götürsün.
<laughs>
<laughs>
Ben atladım ya, gelin şuna.
Oğlum bak.
Nuri bin.
Oğlum şu arabayı alalım. Şu arabayı alalım. Ben yaşamayı seviyorum. <laughs>
Satayım motor.
Yok arazi aracı da işimizi görüyor.
Çift silindir.
Yavaş gitsin. Hop.
Ne oldu lan?
O uzak zannediyordum ha.
Evet arkadaşlar, kaza eseri.
Dur dur.
Uçarak geliyorum, sakin.
Aha bak arkada buggy var, buggy.
Arkamızdan mı geliyor?
Hafif sol.
お前はもう死んでいる。何？
Arka.
Ananı adam ezdi.
Oo, adam öldürdüm yanlışlıkla. Yemin ederim adam öldü lan.
Hadi şekilsiniz ya. Onu ben almadım bilerek, işte sana bıraktım.
Aha aha.
Tabi lan. Bak işte.
Oha.
Lan!
Lan adam
<laughs> Ne oldu lan öyle?
Adam. Ulan korktum.
Çıkamadım oradan.
Son 3 kişi. Haydi bakayım.
Benim baydığım adam da öldü.
Çatıya çıkıyorum ben.
Dene.
Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz taktikler özel taktikler. Başka bir yerde bulamazsınız bunları. Çıkış taktiklerini.
Yani iki kişiler orada. Ulan kaldırsanız beni.
Ay, öldün mü sen?
Ha, Samet abi bayılmış.
Aha.
Evet.
Dilmadı adam ya.
Öleceksiniz.
3 seviye kası sal ben alayım. <laughs> Beyler AVM var. Durun bir durun bir lan, ne oluyor? Oğlum 3 seviye kaskımı çaldılar. O 3 seviye kask alayım Mehmet, ver onu.
Bende değil o.
Oğlum senden kafanda görüyorum, ver onu.
Ben de zaten var şeyden beri.
Yalan söyleme, ver.
Paradise'dan buldum bunu ben.
İşte bak bakta kalacağız ya.
Yavaş yavaş. Heh. Güzel güzel. Güzel vallahi güzel. Konferansı çek.
Ya yanlatma abi.
Ama işte kullanamıyorum.
Verdim, gel gel buraya gel.
Araba gitmiyor ki kanka.
Ya abi baga soktun ya. <laughs> Oğlum baga gir.
Dur bomba sallıyor.
Araba patlayacak oğlum büyük bir ihtimal.
Hayır patlamaz. Gel.
<laughs> Şuraya bak.
Oha.
Evet arkadaşlar, araçlar birbirine giriyor. <laughs>
Kanka çıkacağız hadi.
<laughs>
Yavaş yavaş ezecek beni. Arkadaş siz nasıl beceriyorsunuz bu işi? Arkadaşlar ben anlamıyorum bunlar nasıl yapıyor bunu. Ben bunu çözemedim ya.
Yok kanka.
Oğlum çatıya indim tabi.
Mermi yok. Silah yok. Dayı o ev dolu.
Ana.
Dayı o ev dolu.
Valla.
M4 buldum.
O ev...
Vurdun mu?
Ho ho Mr. Şuraya Sarya mıdır? Ne isim varsa. Adamı yumrukla öldürdüm valla. Yavrum benim ya. O şeyden oluyor genelde. Uzun süre oynamadan dolayı yapabiliyor.
Baba baba. Nasıl kıvırıyor bak.
Birisini bayılttım.
Bir tanesi yatıyor.
Biri daha bayıldı, biri daha bayıldı. Yürü yürü, arabaya bin, arabaya bin. Üçü de yatık, üçü de yatık. Bir tane daha var, gel.
Koş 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 koş. Bak arkadan sıkıyorlar.
Bin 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 bin. Bin çabuk bin, çabuk bin.
Yardır yardır yardır. Arkadan sıkıyorlar.
O adamlar oğlum bak smoke attı, kaldırıyor hepsini. Ateş tarayarak gidin, tarayarak gidin.
Tamam tamam, ben şeyi tarayarak
Tara tara tara. Tara abi.
Haydi. Ya Allah.
O adamı ezdim za.
öldü öldü.
Al loot'u al çabuk.
Mis mis.
Önümüzde fişek atıldı. Lan. Lan.
Lan deli. Gitme oraya. Sıkıyorlar orada. Oğlum araba niye gitmiyor?
Tamam.
Hadi.
Benzini yok ya la bunun.
Ya ihtiyar var ya.
Ulan araba aldı, benzini yok.
Doğru at. Bak şimdi değil. Şimdi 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 at.
Attım. Ananı.
And his name is John C.
Vur vur vur. Biri bayıldı.
Ya insanlık
Lan be, ne oldu lan?
Abi çok iyi bayılttı bu arada. Yemin ederim çok iyi bayılttı.
insanlıktan çıktık anasını satayım.
Kanka boynum kırıldı kesin öyle.
Uf nasıl uçtu?
Öyle bir bayıldı ki oraya.
<laughs> Oha! At!
Ananı.
Lan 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 lan!
Aa gördüm gördüm. Arkada var.
Hadi öldürme lan, öldürme lan.
Arkadalar oğlum hadi nasıl arkadalar?
Kanka kanka arka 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 55 55. Aa, dayıma smoke atıyorum.
Beni kal, beni tut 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 tut.
Dayıma
He, sen ne diyorsun? Gel gel dur. Şöyle bırak diyeyim abi. Al kardeş payı.
Run.
O adam sıktı vallahi bu sefer gerçek adam sıktı.
Lan biri kamuflajlı kamuflajlı.
Öldü. Ayıldı.
Öldü.
Hep sen mi yapacaksın?
Adam var!
Göreceğiniz. Lan yürüyün yürüyün.
Ne oldu?
Dur ben iniyorum. Dur ben iniyorum.
Ne oldu ne oldu?
Bırak. Gitmeyi bilmiyorum. Bilmiyorum.
Allah. Hadi Allah'a emanet.
Adam burada. Ne yapacağız?
Alo, dur konuşalım.
Gel lan buraya.
Alo kanki. Ne yapıyorsun?
الو بول... ما تموت وتسيبولنا ال game بالله عليك. أنا كلبان.
Çık çık. Çık karaya çık.
Come come come.
سيبولنا ال game. Let me win, let me win please.
Aa buradan çıkılıyor. Buradan çıkılıyor dayı.
Please let me win.
Buradan çıkılıyor. Çık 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 çık.
Hello hello.
Vurur diye.
Aa, aa öldü o. Mal o.
Ben öldüm ben.
Bak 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 hareketlere bak. Ya.
<laughs>
Gel gel. Adamın kafa kaskı kopardım ama. Adamda kask kalmadı.
Mission failed. We'll get them next time.
Oha.
Bomba mı?
Gel gel.
Olacak mı ya? Ulan sis attım ben oraya, sis diye şey yaptım ya. Of.
Abi kaldırsana.
Koş.